Çocuk Bayramı kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Milli egemenliğimizin kurucusu, ülkemizin kurtarıcısı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bu toprakları vatan yapan tüm şehitlerimizi bu vesileyle bir kez daha saygı, minnet ve özlemle anıyoruz. Çok değerli dostlarım, çok kıymetli sevgili Bakırköylü hemşerilerim. Bugün Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Umudumuz, yarınımız, çocuklarımızın bayramını kutluyoruz. Büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Türkiye'nin her yerinde bu bayramı büyük bir sevinç ve Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e saygı ve minnetle kutluyoruz. Çocuklarımızın, burada bulunan çocuklarımızın coşkusuna katılmakla iftihar ediyoruz. Ama ne yazık ki sadece bugün değil, her gün çocuklarımızın bayram tadında geçireceği nice yirmi üç Nisanlara da ihtiyaç duyduğumuzun bilincindeyiz. Ramazan ayını idrak ediyoruz. Bir hoşgörü ayı, bolluk ve bereket ayı. Bu vesileyle hepimizin Ramazan ayı mübarek olsun. Yakında Ramazan bayramını kutlayacağız. Şimdiden hepinize şeker tadında bir bayram diliyorum. Ama şunu unutmamak lazım. Eğer bugün bu Ramazan bayramını kutlayacaksak, Ramazan ayının bolluğunu, bereketini, huzurunu, sevgisini idrak ediyor isek, bunu işte bugün yirmi üç Nisanlara, on dokuz Mayıs'lara, yirmi dokuz Ekim'lere, otuz Ağustos Zafer Bayramlarına borçluyuz. Bunu asla aklımızdan çıkarmamalıyız. Sevgili dostlarım, çok kıymetli Bakırköylü hemşerilerim. İnşallah Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında az önce Sayın İlçe Başkan Yardımcımızın da ifade ettiği gibi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında yirmi yıllık tahribatı tedavi edecek ve yeniden demokrasiyi, yeniden hukukun üstünlüğünü, yeniden laik cumhuriyetimizi taçlandıracağımız ikinci yüzyıla adım atacağız. Evet, ikinci yüzyılda yoksulluğu bitireceğiz, yoksulluğu bitireceğiz, işsizliği bitireceğiz, demokrasiyi tüm kurum ve kurullarıyla yeniden inşa edeceğiz. Sayın İlçe Başkan, Başkan Yardımcımızın da söylediği gibi tek adam rejimini bitirip yeniden ortak aklı, yeniden milli iradeyi, yeniden güçlendirilmiş parlamenter demokrasiyi kuracağız. Ama bunlar kadar önemli bir şey daha var.
Her bayram töreninde büyük bir üzüntüyle görüyorum. Devlet ve millet birbirinden ayrı çelenk sunuyor. İnşallah Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında devletle milletin bu tören alanlarında birbirinden ayrıldığı günü bitireceğiz ve yeniden çelenk sunma törenlerini hep birlikte devletimizle, milletimizle, çocuklarımızla, gençlerimizle büyük bir coşkuyla kutlayacağız. Çok sevgili çocuklar, çok kıymetli hemşerilerim. Çocuklarımızın artık ikinci yüzyıla adım attığımız, iktidar olduğumuz yeni dönemde onların mutluluğuna, onların refahına, onların huzuruna elimizden gelen bütün gayretle çalışarak bir gelecek kuracağız. Çocuklarımıza sosyal adaletin, gelir dağılımında eşitliğin olduğu, her bir çocuğumuzun eşit sağlık ve eğitim hizmeti aldığı, yarınlarından endişe etmediği, çocuklarımızın şiddet görmediği, çocuk gelinlerin olmadığı ve hepsinden önemlisi hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir cumhuriyeti yeniden kuracağız. Ve sevgili çocuklar, çok kıymetli Bakırköylü hemşerilerim, çocuklarımız yarınımız, umudumuz, aklı hür, fikri hür, vicdanı hür nesillerimiz. Onlar bizim yarınımız. O çocukların yarınımız olduğunu unutmadan onların evlerinde elektriğinin kesilmediği, doğalgazının kapalı olup üşümediği aydınlık bir yarınlar kuracağız. Hiçbir çocuğumuzun evi karanlık kalmasın diye hep birlikte mücadele edeceğiz. Çok değerli dostlarım, çok kıymetli hemşerilerim, bir kez daha yüz ikinci yılında Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Hepimizin gelecek yıllarda büyük bir coşkuyla kutlayacağı nice bayramlar diliyor. Hepinize saygılar sunuyor. Çocuklarımızı gözlerinden öpüyorum. Sağ olasınız, var olasınız.